Bugün melekler geçmişteki acılarınızı hatırlatmak için değil, iyi kalpliliğinizi kabul etmek için zihninize fısıldıyor. Zor zamanlar geçirdiğinizi anlıyorlar ve sizi rahatlatmak için buradalar çünkü içsel iyiliğinizin farkındalar. Sevildiğinizi ve evrenin sunduğu tüm mutlulukları hak ettiğinizi bilin. Tanrı konuştuğunda önünüzde fırsat kapıları açılır. Borçlarınız ödenecek, mali kaygılarınız çözülecek. Mali ve aşk hayatınızda olumlu bir değişime hazır olun. Bu, yolunuza çıkan bereketleri talep etme zamanıdır. Önümüzdeki on iki saat içinde hayatınıza bir mutluluk dalgasını karşılamaya hazırlanın. Aşk, para ve sağlık yolunuza akacak. Tanrı'ya güvenin ve O'nun sizin adınıza çalıştığını bilin. Tanrı, kaybettiğiniz her şeyi geri getireceğini vaat ediyor. Bu ay siz ve aileniz için bol bereket ve fırsatların olduğu bir aydır. Yolculuğa güvenin ve parlak bir geleceğe yönlendirildiğinizi bilin. Stresi ve endişeyi arkanızda bırakın. Yolunuzu yönlendirmesi için Tanrı'ya güvenin. O sizin için büyük sürprizler hazırlıyor. Bu yüzden yolunuza çıkan tüm nimetleri alabilmeniz için hayatınızda yer açın. Dualarınız cevaplanacaktır. Tanrı hayatınızda başarılı olmanız için bir yol hazırlıyor. Mali açıdan bağımsız olacaksınız ve aileniz için en iyisini sağlayabileceksiniz. İlahi plana güvenin ve onun her zaman yanınızda olacağını bilin. Tanrı yaralarınızı iyileştireceğini ve hayatınızda yeni fırsatlar sağlayacağını vaat ediyor. Onun sevgisine güvenin ve onun sizin adınıza çalıştığını bilin. Sevgiyle, kahkahayla, bereketle dolu bir hayata hazır olun. İnancınızı ve sabrınızı koruyun çünkü büyük değişiklikler yolda. Sürece güvenin ve evrenin sizin lehinize çalıştığını bilin. Kendinize ve yeteneklerinize inanmanın zamanı geldi. En derin arzularınızın gerçekleşmesine hazır olun. Tanrı yolunuza tüm endişelerinizi ve sorunlarınızı ortadan kaldıracak bir mucize gönderiyor. Bu, fazlasıyla hak ettiğiniz bereketleri almanın zamanıdır. Allah'a güvenin ve O'nun her zaman yanınızda olduğunu bilin. Evren sizin için parlak bir gelecek hazırlarken inancınızı ve umudunuzu koruyun. Yolunuza çıkan tüm bereketleri almaya açık olun. Bu sözler kalbinize huzur ve umut getirsin. Melekler ve Tanrı tarafından sevildiğinizi ve önemsendiğinizi her zaman unutmayın.
İlahi ışığın yolunuzu yönlendirmesine izin verin ve daha iyi günlerin geleceğini bilin. Sevgi ve selamlarımla. Senin koruyucu meleğin.